Hayırlı işler. Ferhat bak madem bir karar verdin, tamam mı? O zaman o kararın arkasında dur artık. Avukatlar konuşsun.
Tamam boşanacağız. Boşanacağız ama...
Ama yok. Ama yok fakat yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var! Soyadımı taşıdığın sürece var.
Devam etme bu cümleye. Bu cümleye devam etme bence, devamını getirme. Her şeyi yarım bıraktığın gibi bu cümleni de yarım bırak. Lütfen. Hoş sen bütün cümleleri tamamlamayı çok seviyorsun. Ama bunu tamamlama bence.
Burada kalmanı istemiyorum o kadar.
Sana fikrini sormadım. Sormadım, anlatabildim mi?
Anlatamadın.
Kardeşim yavaş biraz, polis çağıracağım şimdi.
Çağır lan. Çağırsana.
Ne yapıyorsun ya?
Ben çağırayım mı?
Ne yapıyorsun? Ben artık burada yaşayacağım. Bu insanlarla yüz yüze bakacağım. Ne yapıyorsun? Hoşuna gidiyor değil mi ortalığı ayağa kaldırmak?
Burada kalamazsın diyorum sana.
Bu senin fikrin. Hoş senin fikrin de değil, toplumsal bir iteleme. Keşke senin fikrin olsa. Ben burada kalıyorum. Sen kabul...
Şükürler olsun. İlla şuraya yatman gerekiyordu değil mi?
Bilmiyorum Ayşegül. Böyle bir an içim geçti. Rüya mı, aklım bana oyun mu oynuyor? Bilmiyorum ama kazada da gördüm.
Neyi?
Küçücük bir kız çocuğu. Bana küstü. Döndü arkasına gitti.
Bazen aklımızın onayladığı her şeyi kalbimiz onaylamıyor. Senin gibi hayatını can kurtarmaya adamış bir kadının hele ki sağlıksal bir problemi yokken bunu yapması doğru değildi. Babasına söyleyecek misin yapamadığını?
Hayır, anlatmayacağım. Bundan sonra bir sen varsın, bir de ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.